Herkese serin bir Ekim gününden selamlar. Bugün ayın kaçı? Mehmet kaç ay bugün?
Ayın abi on yedisi.
Bugün ayın on yedisi. İnce bir serinlik var. Herkese selamlar T T S Motors'tan. Sevgili arkadaşlar, bugün yanımızda bir dev var, dev. sekiz yüz M T. sekiz yüz M T Touring modeli. İki modeli var. Bu Touring modeli. Bir de Sport'u var. Aralarındaki farktan bahsedeceğim. Bu Touring modeli. Mehmet, bu Touring modeli, Touring. Arkadaşlar arasında otururken akşamleyin prosunu yakmış, Küba prosunu içerken şöyle bir bir heyecan lazım ya bize deyip nasıl bir heyecana bulaşsak acaba diyen arkadaşlar. Üç kişi geliyorsunuz, paramı veriyorsunuz, bu motoru alıyorsunuz. Alıp binip keyfini sürüyorsunuz. Yengeden izin alamayan abiler, yengemize şöyle en az yedi karat bir su yolu gerdanlık aldıktan sonra hadi sen de kendini şımart diye izin alan abiler, paramı getirsin bu motoru alsın. Eğer bu motora binip de bin kilometrenin altında yol yapacak olan var ise, gittiği yerde etini yemeyecek, mangalını yakmayacak, parasını düşünecek, aman ne yaktı diyecek bir adam var ise bu motor ona göre değil, sakın almasın. Benim bu motoru alacak abim, bu motoru alacak, hayatın keyfini çıkaracak Mehmet. Bu kadar. Çanta çarptı bana. Çanta arkadaşlar, üzerinde hazır gelen efsane çanta var. altmış dokuz litre tamamı. Mehmet altmış dokuz litre çantanın tamamı. Ve çanta var ya, bak çantanın güzelliğine bak Mehmet. Gördün mü içi nubuk, derisi, merisi. Adını yaz, adını soyadını yaz. Kimin olduğu belli olsun. Arkadaşlar çanta gerçekten fena. üç tane çantası var. Alüminyum mu bu?
Alüminyum.
Alüminyum çanta var. üç tane, iki tane yan, bir tane arka sepet. Kenar lastikleri var. Su geçirmez. Fitne, fesat, haset, karınsızlık geçirmez. Öyle bir çanta. Nazar geçirmez, kurşun geçirmez. Öyle bir çanta. Ne gülüyor oğlum? Fitne, fesat, karınsızlık geçirmez bu çanta. Öyle bir çantası var arkadaşlar. Fena. Evet, çantalardan giriş yaptık. Niye? Gel şu arka çantayı da açalım. Bir de şuna bak Mehmetciğim. Açamıyorum lan. Of. Çantamızın anahtarı nasıl takılacağını falan anlatmışlar ama biz taktık tabii. Çantanın anahtarına bak ya. Minnak. Bak gördün mü? Burada da yine aynı şekilde fitiller su geçirmez, toz geçirmez, fitne, fesat, haset geçirmez, karınsızlık geçirmez çantalar. Bu çantalar üzerinde standart geliyor arkadaşlar. Motoru aldığınız zaman bu çantaya da sahip olabiliyorsunuz. Çantaya bir tane de böyle sırt dayama koymuşlar artçı için Mehmetciğim. Buraya da sırtını yaslayabiliyorsun. Şimdi motorumuz sekiz yüz C C. Bu doksan beş beygir. Touring olanı doksan beş beygir. Bir de bunun sport olanı var. O da doksan beygir. Aralarındaki fark bu. Kasa olarak aynı. Jantların rengi değişik. Touringler sadece mavi olarak çıkıyor. Sportlarda siyah ve mavisi var. Bariz bir farkı yok. Genel olarak özellikleri aynı. Motorumuz söylediğimiz gibi doksan beş beygir gücünde yetmiş beş Newton metrede tork üreten bir motosiklet sevgili arkadaşlar. Deposu on dokuz litre. Koyuyorsun abi depoya benzinini. İstanbul senin, Ankara benim. İstediğin yere gidiyorsun. Ama bununla Ankara'ya, İstanbul'a gitmeyeceksin. Nereye? Göce'ye gideceksin. Bodrum'a git, Fethiye'ye git. Arkadaşlar Ayvalık'a git, denizin kenarına otur.
Kamp sandalyeni çıkar, kaliteli kahveni Stanley termosundan bardağına dök, iç. O abi gelsin beni bulsun, motoru alın. Ve koltuk ısıtma var, kışın da sürebilir. Ve elcik ısıtma var. Kasım'da da sürebilirsin Mehmet. Kasım, Aralık, Eylül, Ekim. Sana yol dayanmaz abi. Sana yol dayanmaz. Bunu istediğin yere götür, istediğin şekilde. Zaten ekipmanın da kaliteli senin. Ceketin, eldivenin, pantolonun, kaskın, gözlüğün, interkomun. Her şeyin yenisine layıksın bunu alıyorsan. Alıyorsun, biniyorsun, keyfini çıkarıyorsun. on dokuz litre depomuz var Mehmetciğim. Yolda giderken şarjın bitmesin diye iki tane U S B A girişimiz, bir de on iki volt çakmaklık girişimiz var ki hızlı bir şarj aparatı alırsan telefonunu vesaireni de şarj edebilirsin. Buna bir de şöyle şuraya G P S, M P S ekranı Mehmet, cam gibi istediğin yere git. Ön taraf touring camımız var. Ayarlanabilir. Şöyle şu kadar mesafesi var yani bak. Buradan buraya bu kadar bir mesafesi var. Bunu ayarlayabiliyorsun istediğin gibi. Gayet güzel, kullanışlı. yedi inç T F T bir ekranı var Mehmet. Ekranda da her şeyimiz var. Gel bir tane kontak açalım. Benzin pompamız çalıştı. Bak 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 bak. Animasyona, gelişe, gidişe bak, şekle bak. Böyle bir ekranımız var. Bu ekrandan nelere sahibiz? Gördün mü? Koltuk ısıtması, direksiyon ısıtması burada hepsini gösteriyordu. Şimdi Sport ve Rain modumuz var. Sport normal sürüşlerde yolda kullanıyoruz. Rain modunu da yağmurlu havalarda kullanabiliyoruz. Vites göstergemiz var. Devir saatimiz var. Ayağımız diyor açık. Burada da hız saatimiz mevcut. Benzin göstergemiz ve hararet göstergemiz. Farımız, uzun kısa farımız, arıza lambamız, A B S ışığımız, yağ lambamız da burada. Şimdi şöyle bir menüye girecek olursak. Infomuz var. Range'imiz var, akü voltajımız var, lastik basınçlarını gösterebiliyor. Ön arka lastik basınçlarını buradan görebilirsin. Onun haricinde trip metremiz burada, odomuz burada. Ortalama yakıtımızı buradan görebiliyoruz. Tehlike yok diyor. bin kilometre sonra bakıma geleceksin diyor. Geçtik. Telefon bağlayabiliyorsun. Navigasyonu bağlayabiliyorsun, gösterebiliyor çatır çatır. Ayarlara geldik. Drive modu. Sürüş modu. Sport mu, yağmur mu? Yağmurlu havadaysan rain alıyorsun. Devam. Handle grip heater. Yani elciğini diyor ısıt. üç kademeli bir elcik ısıtması mevcut. üç kademeli de kullanabiliyorsun. Elini çok yakarsa indiriyorsun. Seat heater. Koltuğumuzu yine üç kademede ısıtıp üç kademede ısınmayı kapatabiliyoruz. Onun haricinde bağlantılarımız burada. Trip'i resetleyebiliyoruz. Aydınlığımız burada. Otomatik aydınlığımız var. Kilometre, mil vesaire burada da onları ayarlayabiliyoruz. Saat ayarlayabiliyoruz. Çince bilen arkadaşlar Çince ayarlayabiliyor. Çin çançon arkadaşlar. Onun haricinde İngilizce. Keşke Türkçe desteği olsaymış ama yok. Buradan da her şeyi sıfırlayabiliyoruz arkadaşlar. Ekranımız da böyle. Onun haricinde bak hemen şuradan sol elciye şöyle dönersek bak burada ne var?
Cruise kontrol. Hız sabitlememiz mevcut arkadaşlar motosikletimizde. Uzun yollarda bak burada yaptığın zaman hemen burada da ekranda da görüyorsun ikonunu. Hız sabitlememiz mevcut. Hız sabitlemeyle uzun, keyifli bir yolculuk yapabilirsiniz. yüz yirmi kilometreye kadar hızı sabitleyebiliyorsunuz. yüz ellide sabitletmiyor mesela. Güvenli sürüş için böyle bir şey yapmışlar. yüz yirmi kilometreye kadar hızını sabitleyebiliyorsunuz. Menümüzü buradan ayarlıyoruz. Bu mekanik bir tuş değil, manyetik bir tuş. Sinyalimiz, kornamız, sis farlarını yakıp kapatabiliyoruz Mehmetciğim buradan. Sis farı için ayrı bir tuş koymuşlar. Sağda da yine üstte dörtlü, burada da marş butonumuz ve elektrik şartelimiz mevcut sevgili arkadaşlar. Burada ayarlanabilir yine manetlerimiz. Manetlerimiz siyah, kaliteli manetler. Elcik korumalarımız zaten standart olarak üzerinde geliyor. Yine menteşeli bir depo kapağımız mevcut. Elektronik bir gaz kolumuz mevcut. Telli değil. Elektronik bir gaz kolu var. O yüzden daha hassas tele göre. iki yüz otuz bir kilogram çantasız ağırlığımız mevcut. Çanta altmış dokuz litre, yani çantaya ne koyacağını bilemiyoruz. Doğru mu Mehmet? Bir kilo pirzola koydum. Bir kilo köfte koydum. Bir kilo sucuk koydum. Bir kilo da kanat. Mangal kanatsız olmaz. Bir tane portatif mangal. Çantanın birini bitirdik. Öbür tarafa da oturacağın, içeceğin, yiyeceğin şeyler. Arkaya da bir elbise melbise, ufak tefek bir şeyler. Çadırı madırı şuradan şöyle uzat. Ayağının üstüne koy. Olur ya, üç yüz kilo yapan yani sen bunu istersen. Böyle bir yükleme kapasitesiyle kilosu mevcut. Sele yüksekliğimiz seksen iki buçuk santim. seksen iki buçuk. Şimdi şöyle binecek olur isem eğer bana birazcık büyük yani. Şöyle oğlum. Evet. Şu ayağı, ayağı kapatamıyorum ki. Lan ayağı kapat. Heh. Tek ayağımla şu vaziyetteyim. İki ayağımın yere değmesinin imkanı yok. Yani iki ayağım aynı anda yere değmez. seksen iki buçuk santimlik bir sele yüksekliğimiz var. Bunu da yine dört yüz elli M T videosunda anlatmıştık. Toto kaydırma yöntemiyle sağa ya da sola ayağımızı uzatabiliriz. Aerodinamiği iyi, ağırlık dengesi çok iyi. Çok rahat durabiliyorum yani şu an motorun üzerinde. Güzel yani, çok rahat durulabiliyor. Daha sonra yan ayakçağı açıp iniyoruz. Onun har... Anam inemedik. Bundan da inerken böyle inmek lazım, evet. Değil mi? Bunun tekniği bu değil mi? Bir de şöyle bir güzellik var, orta ayakçık. Neydi bu? Orta sehpa. Bir de orta sehpamız var arkadaşlar. Ona da şöyle üzerine çıkıyoruz. Allah! Oh! Birazcık ağır bir motor olduğu için böyle de bir orta ayağımız var. Orta sehpada da gayet güzel duruyor. Fabrikasyon olarak gelen koruma demirlerimiz, sis farlarımız artık. Yani far, sis, mis zaten ledler artık göt atıyor. Şöyle açayım hemen. Uzun kısamız, sislerimiz yanıyor, sönüyor. Dörtlümüz. Her yanımız led. Her yanımızı ledle doldurmuşlar. Sis farlarımız kendi fabrikasyon, fabrikasyon koruma demirlerimiz üzerinde geliyor. Hemen buradan lastiklere gelecek olursak lastiğimiz Maxxis marka. Önlerde yüz ona seksen on dokuz, arkalarda da yüz elliye yetmiş on yedi. Önler on dokuz, arkalar on yedi bir kombinasyonla geliyor. Mehmetciğim önde iki tane üç yüz yirmi milimetre Çift pistonlu Juan marka alt merkez var. Frenlerimiz var. Frenlerimiz de gayet yolda durmak için ideal bir halde. Arkada da iki yüz altmış milimetrelik tek tarafta bir disk var. Yine bunun da alt merkezi, üst merkezi komple Juan marka olarak montaj edilmiş ve öyle geliyor. sekiz yüz silindir dört zamanlı sekiz yüz silindir bu oğlum. sekiz yüz tane silindir koymuşlar. Senin hiçbir şeyden haberin yok. sekiz yüz cc. sekiz yüz cc dört zamanlı çift silindirli bir su soğutmalı motorumuz var. Dodge. Neydi? Dodge. Dodge.
Üstten çift eksantrik.
Dodge söylemiştik değil mi? Üstten çift egzantrikli. Soç neydi?
Üstten tek eksantrik.
Tek egzantrikli.
O H C neydi peki abi?
O ne o?
Alttan tek eksantrik.
Alttan tek egzantrikli.
<laughs> Evet.
Her gün yeni bir bilgi. Bu kanal her gün yeni bir bilgi verebiliyor arkadaşlar. Bu videoları izlediğinizde yeni bilgi, genel kültür sahibi olabiliyorsunuz. Motosikletlerle, motorlarla vesairelerle alakalı bunun için ne yapacağız? Abone olacağız. Bildirimleri açacağız. Her gelen videoya bir like eyleyeceğiz. Videoyu da izleyeceğiz. Severseniz, sevmezseniz de bir dislike eyleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Frenlerimizi de söyledik. Silindir hacmimizi de söyledik. Oğlum motor çok büyük ya Mehmet. Bir güven veriyor değil mi motor? Büyük alacaksın abi. Öküzün büyük olsun da çekmezse çekmesin derler bizim burada. O yüzden büyük al. Büyük al, çekmezse gene çekmesin. Bin. Yolda da konforlu sürmek lazım. Bu konforu nasıl sağladık? Kayaba amortisörler yine burada işin içine girdi. Önlerde on altı santim sönümleme ve geri tepme özelliği olan Kayaba amortisörlerimiz var. Arkada da on beş santim sönümleme ve geri tepme özelliği olan Kayaba amortisör sistemleri var ki gerçekten Kayaba amortisör sistemleri şimdi güzel. Allah var yani, güzel. Güzel amortisör. Yol tutuşu da çok iyi. Kullananlar da zaten biliyordur. Gayet güzel bir süspansiyon sistemimiz mevcut. Yol tutuşunda süspansiyon önemli. Ki şeye de girersin yani. Araziye maraziye de gir yani istediğin gibi. Lastiğini mastiğini ayarla, araziye de gir. Bak adam uçuyor kaçıyor. Bak adama. Önünü kaldırmış gidiyor Mehmet arazide, denizin kenarında. Gördün mü? Kıyafeti mıyafeti giymiş. Denizin kenarında dağ tepe geziyor adam. İşte yaşıyorlar ya bu hayatı. Bu hayatı yaşıyorlar. Sen de yaşayabilirsin. Sen de yaşayabilirsin bu motoru alırsan. Bu ışıltılı hayatı sen seçmedin. Bu Allah'ın sana verdiği bir lütuf. Sen bu parayı yiyeceksin. Gel paranın bir kısmını bana ver. Küçücük bir kısmını bana ver. Bunu al bin. Allah vergisi bir yeteneğin var senin. Yengeden izin alabiliyorsun. Hanımdan izin alabiliyorsun. Kız arkadaşından, babandan izin alabiliyorsun. Sende böyle bir Allah vergisi yetenek var. Bu motoru alacaksın, bineceksin. Bu motoru ben sana getirttirdim. Üç tane bak şu an üç tane kaldı değil mi Mehmet? Kampanya var. Nasıl kampanya? Ekim ayı içerisinde bir kampanya var çünkü. O yüzden deli gibi satılıyor. Ekim ayı boyunca bir kampanyamız mevcut. Ekim'in otuz birine kadar geçerli dört yüz doksan dokuz bin lira Touring'i. dört yüz yetmiş dokuz bin lira Sport'u. M T serilerinde hepsinde kampanya var. altı yüz elli M T. Onu da göstermeden geçemeyeceğim Mehmet. Arkadaşlar altı yüz elli M T yine Allah Allah yan tarafta inşaat başladı. Vallahi inşaat başladı yan tarafta. Bu bitmez.
Ekim ayı boyunca iki yüz kırk dokuz bin liradan satışta. Zarıltı başladı. Zarıltıdan ötürü özür dileriz. Duyuyorsanız ki duyuyorsunuzdur yani şu an. Uzun yollarda toto sağlığımız için koltuk. Gel bakalım koltuğumuz nasılmış. Bunu da sarmış sarmalamışlar. Evet, açacağım ben. Evet. Burada C F Moto logomuz. Oo, sünger. Visko mu ne? Visko sünger olabilir mi? Şu nasıl? Bu da aynıdır da. Bakayım. Evet. Güzel bir sünger. Kaliteli bir sünger var arkadaşlar. Terletmez, su geçirmez. Kaliteli bir sünger var. Yine hayatımız boyunca okumayacağımız, alıp bir köşeye atacağımız Owner's Manual kullanma kılavuzumuz var. Ama ya şunu yapmasalar ya. Ya buradan bak, motor üreticilerine sesleniyorum abi buradan. Üretici arkadaşlar, ne üretiyorsanız hepinize sesleniyorum. Şu kullanma kılavuzları zaten web sitelerinizde download menülerinde var. Bunu koymayın abi, yazık ya. Vallahi şunlar kaldırılıp atılıyor. Tüm elektronik ürünlerin falan da hepsinde var yani. Satılan ürünlerin elektronikte, arabada bilmem neyde hepsinde sitesine giriyorsun. Kullanma kılavuzu, işte Owner's Manual'i falan var abi ya. Şunları üretmeyin. Yazık yani, şu milyonlarca ton kağıt gidiyor, binlerce ton odun gidiyor eminim yani. O yüzden bence üretmeyin. Ama yine de tasarruf sizin. Evet abi, koltuğumuzu da anlattıktan sonra şöyle bakıyorum. Güzel bir alüminyum yine kartel korumamız var Mehmet aşağıda. Yine headers buradan boğazdan geliyor. iki geliyor. Teke biniyor. Egzozumuza gidiyor. Ayakçıklarımız, ayak petlerimiz. Malzeme kalitesi gayet güzel. Değil mi? Malzeme kalitesi güzel. Gördüğünüz gibi alt merkezde şu an. Şöyle bakıyorum. Radyatör su hortumumuz. Mehmetciğim oradan bak şöyle yukarıya gelirsen burada amortisörün ayarını da gösterebilirim. Yine kompresyon ve rebound ayarlarını yapabileceğin ayar mevcut. Bir de bak şurada bir şey var Mehmet. Bak burada alyanlı bir şey var. Görebiliyorsun oradan şu an. Bak. Öbür tarafında gördün mü? Giriyor çıkıyor. Direksiyon sertlik ayarını yapabiliyorsun kanka. Direksiyon sertlik ayarını yapabiliyorsun. Direksiyonu uzun yolda daha sert moda alıyorsun. Şehir içinde daha yumuşak alıp kıvrak bir şekilde hareket edebiliyorsun.
Tank slipper'ı da engeller mi Mehmet abi?
Tank slipper'ı engelleyebilir bence. Ama şöyle bir şey, yani tank slipper sadece direksiyon sertliğiyle alakalı değil. Amortisör ayarıyla alakalı, lastiğinle alakalı, jantınla alakalı. Yola çıkmadan önce eğer uzun yol yapacaksak kesinlikle ve kesinlikle lastik havalarımıza, amortisörlerimize, motorumuza genel bir bakıp öyle yola çıkmalıyız. Çünkü şimdi çıktın şurada. Yola çıktın. Kontrolünü yap yani. Yola çıkmadan kontrolünü yap. Söylemek istediğim bu. Arka koltuğun altında ne var?
Bakalım. Şöyle arka koltuğumuz açılıyor. Akümüz var. He. Burada akümüz mevcut. Ateşleme bobinimiz var. İşte kablo mablo falan filan. Arka artçı tutamaçları var. Arkada tutuyorsun. Arka artçı pozisyonuna geçiyorum şu an. Hazır mısın? Bak hele ya, motorun üstünde istediğin gibi oyna Mehmet. Hiçbir şey olmuyor motora. Şöyle oturuyorsun sırtına burada böyle bir destek yapmışlar. Ama rahatsız bence. Şu destek rahatsız. Yumuşak bak. Yumuşak. Ama şurada ya benim tam sırtımın ortasına geliyor. Bence şu an rahatsız. Buna bir modifiye lazım aldıktan sonra.
Abi montu giyiyorsun, sırt koruması var mesela.
Montu giymem lazım bir tane onun için. Ondan sonra tekrar bakmak lazım. Çantayı gördüm. Çanta var ya. Çantayı çıkarması da çok kolay Mehmet. Şunu açtık. Kilitleri biraz önce göstermiştik. Açtık abi kilitleri. Bunu açtık. Çektik çantayı. Aldık çıkardık. Şuna bak ya. Şu çantanın güzelliğine bak Mehmet. Ben bundan giderim ha tatile matile. Gayet güzel vallahi. Şurada birazcık şunlar var. Bunları da sökerim. Bakayım. Perçinliymiş, sökemem. Perçin yapmışlar.
James Bond'un çantası.
James Bond çantası biraz daha deri oluyor da bu da sıfır sıfır sekiz çantası olur. Bak C F Moto Experience More Together. Birlikte ne diyor? Daha fazla mı diyor? Ne diyor? Birlikte daha İngilizce yok. Şarkı güzel ama İngilizce diyor ya. Ne dediğini bilmiyoruz diyor. Tekrar takılırken de yerine getiriyorsun Mehmetçim. İtiyorsun. Geriye ittin. Sağlam da ha. Ha? Bak. Vallahi güzel. Güzel. Güzel güzel. Çanta efsane. Evet sevgili arkadaşlar, onun haricinde başka ekleyeceğim bir şey var mı Mehmet? Şöyle hızlıca hemen yan tarafta şu an inşaat olduğu için biraz fazla gürültü var. O yüzden hemen hızlıca toparlayalım. Eklemek istediğim bir şey var mı Mehmetciğim bu motorla?
Vitesimiz kaç ileriydi abi?
altı ileri. altı ileri kaydırmalı debriyajımız var. Kaydırmalı debriyajda anlatmıştık. Neydi? Kaydırmalı debriyajda vitesi biz düşürdüğümüzde, elimizi de sertçe bıraktığımızda absorbe edebiliyor. Yoksa eski motorlarda ne yapıyordu? Kaydırıyordu, atıyordu seni. Bunda öyle bir şey yok ama sen de beşten bire atma yani. Hani beşte giderken ikiye atıp da elimi bırakma kaydırmalı debriyaj var diye. Vallahi depenin üstünde dans eden. Ben sana söyleyeyim.
Bir de arka stopları göster.
Arka stoplarımızı da gösterelim. Hadi yakalım bir. Bir de dörtlüye basayım, sinyalini de göstereyim. Stoplar da M T dört yüz elli he. Aynı stopları takmışlar. Egzozumuz tek delikli. Lastiğimiz de güzel. Etli bir lastik var Mehmet. Oh. Taş taş. Tamam tamam kapattım. Tamam videoyu kapatıyorum. Sevgili arkadaşlar, sekiz yüz M T'miz çok özellikli güzel, dolu dolu bir motor. Almak isteyenler, düşünenler bence kaçırmasın. Uzun yolda çok konforlu, çok rahat. Titreşim yok denilecek kadar az. Hız sabitlemede gayet güzel kullanılabilir bir motor. Başka ekleyeceğim bir şey yoksa Mehmetciğim kapatalım. Allah canınızı almasın ya.
Abi bir şey sorabilir miyim? Kontak kapalı şu an değil mi?
Kontak kapalıyken dörtlüyü yakabiliyorsun, onu soracaksın. Nasıl ama öngördüm? Soracağın soruyu öngördüm ve cevap verdim. Fark ettin mi? Evet sevgili arkadaşlar, M T sekiz yüzümüz bu özelliklere sahip. Fiyatıyla da bence cazip bir motosiklet. Düşünenler kaçırmasın derim. Elimizde son üç adet kaldı. Sonra isterseniz yine getirtiriz yani. Sen yeter ki alacağım de. Biz her türlü getirtiriz. Güzel motor, şimdiden alacak ve kullanacak olan arkadaşlara keyifli sürüşler diliyorum. Kendinize popüler davranın sevgili arkadaşlar.